Merhaba arkadaşlar, ben Cihat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Modlu Survivor'da bölüm 6'yı çekeceğiz. Hemen başlayalım. Geçen bölümde ne yapmıştık? Kısa bir özet geçelim. İkinci katı yaptık. Böyle yaptık. Bir iki canavar attık. Oraya buraya gittik, geberdik. Böyle şeyler oldu. Şuraya iki tane kapı yapmak istiyorum ya. Bu ne la? Şu yumurtaları şöyle koyalım. Tehlikeli madde bunlar. Hı. Vah, vah. Güzel oldu. İki kapı böyle. O. Şey, ne yapacaktım bir de? Şuraya iki tane daha kutu yapam. Sandığımda vardı iki tane kutu. Nereye, yanına mı yapsam? Böyle karşısına mı yapam? Böyle karşıya yapam hemen. Şu yumurtaları koyam. Tehlikeli maddeleri koyalım şuraya. Toprağı da koyak. Bu neymiş biftek? Karnım aç mı? Biraz aç. Hemen yiyeyim şu bifteği, daha hak etmedim ama hadi bakalım yiyeyim boşver. Şu şey neyse bilmiyorum. Şunu deneyen bakalım ne. Ama dışarıda deneyeyim. Eve bir şey olmasın. E ne oldu? Su mu attı? Ne yaptı? Saçma saçma işler. Bu bölümde giden biraz ağaç kesem gene. Baltam yok mu la? Ay varmış, tamam. Ne yapalım şimdi? Bir çıkan bakalım evin ikinci katına. Gece mi oluyor la? Sabah mı oluyor yoksa? Gece oludur ya. İkinci katım da güzel ama ha. Şuraları da bir ara süs yaparım. Buradan atlasam ne olur acaba? Nasıl satayım, canım gitti. Gene gitti. Akşam oluyor ha. Aksiyon başlasın bebeğim. Gelin lan. Neredesiniz? Gorem geçen burayı yıktı salak. Ne oldu anlamadım. Kendi kendini yıktı buraları. Eve bak ya. Saray gibi anasını ya. Mükemmel aga ya.
Dur bakalım neylere dönüşebiliyorum. Geçen bir tane dinozor öldürdüm galiba ben ya. He bak. Dönüşen bakalım şuna. Vah, dinozor oldum. Kertenkele mi dinozor mu? Orada bir şey mi var? Creeper mı lan o? Oh, Creeper. Seni satayım Creeper. Güzel. Bak patlattı salak geldi. Aa, ah, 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 çıktı zombiler. Ay ay ay, geliyor geliyor. Ay ay, geliyor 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 geliyor. Geber köpek. Ay ay ay, geliyor. Ay. Anasını satayım, giremiyorum. Ay. Öldüm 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 öldüm. Geber lan, geber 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 köpek. Oh be, öldürdüm. Öldüm patladı. Oh oh oh, kutu çıktı. Anasını satayım. Oh oley. Ah. Bu arkadaşlar, bu kutu kahramanların olduğu kutu. Daha ilk defa çıkıyor. Ne çıktı lan? Uuu, ne kaza bu? Kimin kaza lan bu? Bilmiyorum ki. Anasını satayım, kafaya gözü oku yemişim ha. Koruma geldi de. Kimin kaza olduğunu bilmiyorum. Her neyse, giyem bir işe yarar gene. Şu köpeği bir gidem kesem köpeği. Baba şurada ne var anasını satayım, bu zombiler buraya toplanıyor. Geberin lan. Geberin lan. Geber. Geber. Anasını satayım, geliyor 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 geliyor. Geber geber geber. Oh, geberdi. Oo, sağlığım çabuk doluyor lan. Bu giydiğim elbise mükemmelmiş de anasını satayım. Oh oh oh. Baba şu şerefsizi öldürebiliyoruz mu ya? Ben bu şerefsizi hiç öldüremedim daha. Baba baba nasıl bakıyor sinsi sinsi köpek. Geber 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 geber. Nereye gidiyorsun? Ay, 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 ay. Geber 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 geber. Öldürdü şerefsiz beni. Kahpe köpek. Niye öldürdü beni? Şerefsiz. Sen kimsin? Köpek. Kimsin sen? Lanete bak nasıl bakıyor şerefsiz köpek. Kimsin sen lan? Tipini yedim yüzsüzü.
Gece gece benim moralimi boz şerefsiz köpek. Ya öldürebilsem gideceğim, dalacağım lanet olası köpeğe. Şeytan diyor öldür şunu git de. İşte acıyorum acıyorum ondan, yoksa ben ya öldürürüm ben neymiş ya lan manyak. Gel lan gel. Gel köpek, yüzüne bakıyorum. O zombilere bak. Birkaç tane var. Susadım, korkmaya başladım. Korkmaya başladım, bunlar bu sesler çıkarıyorlar. Ben bu yaratığın sesinden korkuyorum aga. Ne yalan söyleyeyim şimdilik. Korkuyorum sesinden. Bizde yalan yok. Yok mu la buralarda zombi? Bir iki tane öldürek. Belki şey çıka. Gene kutu çıka. Dur şu zombiler de çıkmıyor ya. Şeyler de çıktı. İskelet de çıkıyor galiba bir. Sıfatsız. Oy oy geliyor şerefsiz. Kime geliyor sen salak? Gel gel. Salak seni. O. Yürü git lan salak. Sen beni mi öldüreceksin geri zekalı? Sen kim beni öldürmek kim salak? Gece gece moralimi bozdunuz zaten. Baba baba. Örümceğe bak örümceğe. Bak gör deme şerefsiz. Geber. Geber salak. Sen kimsin lan beni öldüreceksin salak. Ben koskoca Cihat'ım oğlum. Sen kimsin lan dingil? Bu ne çiçek? Sabah olmuyor mu daha ya? Uuu. Vay be vay be ne güzel ama ha. Baba şerefsizler kaçtılar görüyor musun? Ben Cihat'ın gazabından korktular. Tabi. Görünürde hiçbir karın ağrısı yok. Ufaktan biraz tırsma var bende. Bu köylüler de kayboldu. Nereye gitti bu köylüler ya? O hemen eve tıkıştılar mı bu salakla?
Bu kadar korkaklık olmaz ki aga. Ne lan o? O uçan şeyler ne aga lan? Allah Allah. Geber geber. O öldürdüm. Aa, zombi geliyor. Gel gel, geleceksen göreceğin de bak. Ben aksiyona doydum aga. Tipini yediğimiz salağa. Zaten bir et çıkıyor bu salaklardan. Oh, kutu mu var lan orada? Oh, soru kutusu var lan orada. Hadi bakalım güzel bir şey çık. Allah'ın belası güzel şey çık dedim ya, ondan oldu. Bu ne ya, ateş böceği mi bu? Şu ateş böceğine bir dönüşen bakalım. Oo, iyiymiş. Uçuyorum bari. Uçmak çok hoşuma gidiyor arkadaşlar bu oyunda benim ya. Bak şu evde ateş canavarları var, şerefsiz köpekler. Şunların birini bir öldürsem şunları dönüşmeyi çok istiyorum. Oy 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 oy. Allah'ın belası, sen kimsin? Geber geber. Kaç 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 kaç. Oh, geber be. Oh, öldürdüm bir tanesini ben. Oh be, bunlara dönüşeceğim. Oh be, ölürsem ölem lan, onu öldürdüm ya, yeter bana. Kam uçuyor mu acaba onunla? Ne oldum lan? Zombi lan, yanlış şeye dönüştüm. Oo. Havalı. Ne oluyoruz lan? Güzel. Oo, uçuyor lan bu. Uf, tamamdır, o çok güzel. Ulan durunca önümü göremiyorum. Oo, çok süper lan. Çok hoşuma gitti. Tamamdır lan. Ben burada uf vay herkes öldürüm. Ah anasını, güneş de doğuyor. Gideceğim şimdi başlarını yıkacağım şerefsizlerin evlerine. Nereye gidiyorum lan? Şu kuleye bir gidem.
Ne var? Gel gel. Kaç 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 kaç. Geliyorlar ama. Yo, çıkamıyorlar galiba lan. Allah belli dize. Oğlum çok dubalıp tutuyor ya. Öldürdüm. Hey. Zaten bir şey yok ki burada da. Ulan önümü göremiyorum ha. Bana ses atıyor, bana ses atıyor. Kaç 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 kaç. Ulan bir önümü görsem öldüreceğim seni ama önümü göremiyorum geri zekalı. Gel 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 geri zekalı sen gel. Gel lan gel köpek, uçağa tekme atarım sana salak. Sen kimsin? Dingil seni. Bir şey çıkmadım ya. Salakla. Ya bu Kuru'nun goremi gitmiş ya. O demir bloğu mu lan bunlar? Taş mı yoksa? Aman ne anlarım ben. Ula bir önümü göresem maya uf. Şuradan birkaç koyun kesem anasını satayım karnım acıkıyor. Et istiyor canım, et bulamıyorum. Başına başına bak abık sıbık ama. Gel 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 gel. Bir şey olmayacak lan, gel gel. Harbi bir şey olmayacak. Öldü mü lan? Nereye kaçtı oğlum bu? Ulan önümü göremiyorum. Kendim olan bari anasını lan, önümü göremiyorum ki. Nedir la bu? Ne çekiyoruz la biz? Gel gel gel. Bir şey olmayacak lan. Kaçma. Ya saçma saçma gerek kasıyor. Şimdi giderim bu kalenin goremini yenerim. Lan niye vurmuyor? Oyun kastı baya.
Ne düşüyor lan? Demin bir şeyler düştü düştü durdu ama. Ha, dolmuş lan, ben de niye alamadım ya? Şu ateş herife bir dönüşem. Baba buraları hiç görmediydim. Orada ne var? Maden var galiba. O burası neresi lan? Oğlum kas. Lan lan düşüyorum. Allah Allah. Buralar ne lan böyle? Oraya mı var lan orada ne var hala? Bir şey var mı ki içeride? Bir köylü var. Ay öldürdü beni. Ay beni öldürdü. Salak. Sen kimsin lan? Salak beyinsiz herif. Gördünüz mü arkadaşlar, beni öldürdü. Allah Allah. Oğlum ne mağaraya gözükmüyor oğlum. Saçma saçma kasmaya başladı bu salak şey gene ya. Oğlum demin nerelere gittim ben? Buralardaydı işte. Senin buraya başını yakarım lan. Buraya başına yıkarım oğlum. Benim adım Cihat lan, Cihat. Salak sen kimsin? Gel gel. Şu kasmayı bir yapmazsa senin ağzını ederim ama. Bir de önümü görsem. Duman dumana gidiyorum anasını satayım.
Kaç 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 gelmez. Golemler ne boka yarıyor? Golem midir? Başka bir şey mi? Bilemiyorum ki. Bunlar ne boka yarıyor ben bilmiyorum ya. Aa geliyor bir tane yedi ya. Oh öldürdü. Şerefsiz öldürdü beni. Ah be. Ah be köpek. Ah be Bizans. Öldürdü beni şerefsiz. Şunları dolduram. Ya kendime dönüşem anasını. Duman dumanı götürüyor etraf. Çok doldu burası da. Şunları doldurak şuraya. Na dursun. Bu ne la? Zehirli patates. Ne boka yarayacak zehirli patates? Bu normal patates. Haşlanmış patates. Ya yerim ben onu. Kutuyu bir yere kurarım onu. Lazım olur. Ay ay. Çok zor işim be. Kutuyu ikinci kata kuram. Nereye kuram? Şöyle kuram şuraya. Tamamdır. Bakalım ne var başka? Şu patatesi bir yiyeyim. Şunları da kurarım şuralara. Aydınlansın. Şu patatesi yiyeyim be. 5 tane olamıyor. Tamam yeter. Nereye koyayım? Bunu böyle koyayım. Şunu da böyle koyayım. Bir tane de şuraya şöyle. Şuraya da öyle. O da onu alam ben. Şöyle koyayım. Tamamdır. Akşam da olmak üzere. Bu bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ve abone olmayı unutmayın.